Herkes için, herkese yönelik, bilişimde erişebilir çözümlerin anlatıldığı Uygulama Akademisi projesi YouTube ve podcast kanallarımızdan sizlerle buluşuyor. Bilişimin sunduğu olanaklarla kendi yaşamınızı şekillendirmek ister misiniz? O halde uygulama akademisi nokta com sitemizi ve kanallarımızı ziyaret edin ve teknolojinin erişebilirlik yanını bizlerle keşfedin. Herkese merhabalar Uygulama Akademisi takipçileri. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle Apple Watch, Apple Watch'ta bazı e, benim seçtiğim uygulamaları inceleyeceğiz arkadaşlar. E, <clears throat> üç uygulamayı inceleyeceğiz, inceleyeceğiz bugün sizinle. E, ilk önce antrenman uygulamasına bakacağız. E, yani genelde bu saati e, aldığımızda, e, yani saati e, genelde antrenman e, yaparken e, çoğu insan kullanıyor. Yani kaç kilo kalori yaktınız, e, yüzde kaç egzersiz oldu falan. Yani böyle bir şeyler e, için kullanılıyor genelde. Şimdi ilk önce antrenman e, uygulamasına başlayayım. Antrenman uygulamasına girelim.
sekiz. Düşük. A. Ana ekran. Yeni kayıt.
Saniye.
Ana ekran. Sesli kitaplar. Düğme. App Store. Düğme. Aktivite. Düğme. Alarmlar. Antrenman. App Store. Antrenman. Düğme. Antrenman. Başlık.
Evet, antrenman uygulamasına geldik arkadaşlar. Şimdi burada birçok antrenmanlar var arkadaşlar. Yani çok çok sayıda var. Ee, önümüze çıkanlar antrenmanlara bakalım.
Çapraz antrenman. Açık hedef. Düğme.
Çapraz antrenman. Burada e, karışık hareketler yapabilirsiniz bu antrenmanı başlattığınızda.
Eliptik bisiklet. Açık hedef. Yürüyüş. Dış. Açık hedef. Düğme. Kürek çekme. Açık hedef. Düğme. Diğer. Açık hedef. Düğme. Yürüyüş. İç. Açık hedef. Düğme. Esneklik. Açık hedef. Düğme. Koşu. Dış. Açık hedef. Bisiklet. Dış. Açık hedef. Dü. Koşu. İç. Açık hedef. Düğme. Bisiklet. İç. Açık hedef. Düğme. Merdiven çıkma. Açık hedef. Düğme. Yüksek yoğunluklu antrenman. Açık hedef. Düğme. Doğa yürüyüşü. Açık hedef. Yoga. Açık hedef. Düğme. Fonksiyonel antrenman. Açık hedef. Dans. Açık hedef. Soğuma. Açık hedef. Kor bölgesi antrenmanı. Aç- havuzda yüzme. Açık hedef. Açık suda yüzme. Açık hedef. Düğme. Antrenman ekle. Düğme.
Ve arkadaşlar burada antrenman ekle butonuna da basabilirsiniz. Ee, ve yani e, basabilirsiniz. E, ve burada arkadaşlar önünüze başka antrenmanlar çıkacak. E, onlardan birini de seçtiğinizde iki e, yani çift dokunduğunuzda artık antrenman seçili olacaktır ve e, önünüze çıkan antrenmanların içinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi örnek olarak bir antrenman seçelim sizinle. Mesela bir saniye.
Açık suda yüzme. Açık hedef. Düğme. Antrenman. Başlık. Yüksek yoğunlukla. Koş, bisiklet. Kürek çekme. Antrenman. Başlık. Çapraz antrenman. Açık hedef.
E, çapraz antrenmanı seçiyoruz.
Düğme. Eylemler var.
E, çift dokunarak e, dokunacağız ve e, bir sinyal sesi duyacağız.
Çapraz antrenman. Açık hedef. sıfır saniye. sıfır.
E, başlatıldı arkadaşlar e, çapraz antrenmanımız.
Aktif K G A L.
E, ikinci saniyeleri söylüyor. Ondan sonra e, artık bir dakika e, beş saniye oluyor, üç dakika altı saniye oluyor. Yani onların hepsini söylüyor. Gitgide artıyor.
on sekiz saniye.
Mesela şu an on sekiz saniye.
yirmi üç saniye. sıfır. Aktif K G A L.
sıfır aktif kilokalori.
bir. Toplam K C A L.
bir toplam kilokalori.
yetmiş dokuz. V eğik çizgi D G.
E, kalp atış hızını söylüyor.
Sayfa iki eğik çizgi üç. Ayarlanabilir.
E,
Değeri ayarlamak için tek parmağınızla yukarı veya aşağı kay.
evet.
Sayfa bir eğik çizgi. Duraklat. Düğme.
E, sayfa ikiden bire ge- geçtik arkadaşlar. E, tek parmağınızı aşağı kaydırarak bir, e, birinci sayfaya geçebilirsiniz.
Bitir. Yeni. Soluk. Kilitle. Düğme.
O, e, antrenmanı kilitleyebilirsiniz.
Yeni. Düğme.
Yeni antrenman oluşturabilirsiniz.
Bitir. Düğme.
Bitirebilirsiniz.
Duraklat. Düğme.
E, duraklatabilirsiniz ve şunu da ekleyeyim arkadaşlar. E, duraklatmak için e, e, bir de kısa yol tuşu var. E, Digital Ground düğmesini, yani home tuşu düğmesi, home, home tuşu e, düğmesini onun e, aşağısında e, küçük düğme ile beraber bastığımızda e, antrenmanı durduruyoruz.
Çapraz antrenman.
Ve şunu da ekleyeyim bir de arkadaşlar. E, bunu bir de yaptığınızda e, S S alıyor. Yani fotoğraf çekiliyor Apple Watch'a, Apple Watch'ta. E, bunu fotoğraflar, yani e, ayarlara girip fotoğraflardan e, uygulamasını geçip oradan kapatabilirsiniz bu özelliği. E, şimdi biz bu <laughs> antrenmanı antrenmanı durduruyoruz.
bir dakika elli dokuz saniye. altı. Aktif K G A L.
E, dediğim kısa yolla. E, beraber basıyoruz e, ikisini de.
yedi. Aktif K G A L.
Ve bakalım.
iki. Duraklatıldı. Başlık.
Duraklatıldı antrenmanımız. Şimdi başlatalım aynı şekilde.
iki dakika on top sekiz iki dakika on beş iki dakika sekiz aktif K G A L
Oldu. Oldu. Ee, artık yeniden başlatıldı. Ee, böyle. Şimdi üçüncü sayfamıza geçelim.
on yetmiş sayfa iki eğik çizgi ses yüksekliği yeni kayıt ses yüksek önceki parça soluk düğme
Bu arkadaşlar e, burada biz aslında şey yapabiliriz. Ee, sayfa yani müzik uygulamasından müzik seçebilip e, spor yaptığımızda bu müzik otomatik olarak açılabilir. Yani e, istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, ben e, bunu kullanmadığım için e, birçok yani çok şey bilmiyorum. Onun için e, burada bir şey söyleyemeyeceğim maalesef.
iki dakika elli on on sayfa iki eğik çizgi üç sayfa bir eğik çizgi duraklat düğme
Ve e, uygulamamızı yani antrenmanımızı biz e, daha doğrusu evet antrenmanımızı bitirelim.
bitir düğme bitir özet başlık
Bitti. Ve burada özet e, olarak şöyle bir şey geldi. E, özetliyor yani mesela ne yaptınız diye.
çapraz antrenman açık hedef toplam süre üç dakika on bir saniye
üç dakika on bir saniye olmuş.
aktif kilokalori on bir kilokalori
on bir kilokalori.
toplam kilokalori on dört kilokalori
Toplam kilokalori on dört kilokalori.
ortalama kalp atış hızı yetmiş dokuz vuruş eğik çizgi dakika aralık yetmiş bir seksen dokuz vuruş eğik çizgi dakika
Kalp atış hızını söylüyor.
on üç Kasım iki bin yirmi bir sıfır sıfır dört sıfır sıfır yedi Hava durumu nem oranı yüzde yetmiş sekiz yedi derece. Bitti düğme.
Ve bitti e, butonuna bastığımızda e, tekrardan antrenman uygulamasına geri döneceğiz. Ve istediğiniz başka bir antrenmanı da seçebilirsiniz. Yani bu şekilde de e, bu şekilde kullanabilirsiniz.
Özet başlık
Şimdi bitirelim.
bitti düğme bitti antrenman başlık
Evet. Gördüğünüz gibi tekrardan aynı uygulamaya geldik. Şimdi arkadaşlar antrenman uygulamasıyla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Activity uygulamasına gidelim sizinle.
saat kadranı sıfır sıfır ana ekran alarmlar düğme anımsatıcılar ala, an, antrenman düğme an, ala, aktivite düğme ödüller başlık
Şimdi arkadaşlar aktivitede ne yapabiliriz? Ee, Burada antrenmanda e, yap, yapıyoruz işte antrenmanlar. Orada bazı hedefler vardır. Diyelim kırk beş dakika e, içinde bu ödülü, daha doğrusu bu e, antrenmanı yaptığınızda bir ödül e, kazanıyorsunuz ya da burada bir hedefler de belirtiyorsunuz. Aylık hedef var, hafta e, yedi hafta hedefi var. Yani birçok şey var. Onları size göstereceğim. Şimdi aktiviteye girdiğimiz zaman ilk önce karşımıza şöyle bir şey çıkıyor.
ödül ilgili yedi antren mükemmel bir an müke, iki bin hareket hedefi henüz ödüller başlık son kazanılan başlık hareket hedefi yüzde iki yüz düğme
Bir saniye. Ödüller diyor. Son kazanılan.
Hareket hedefi yüzde iki yüz. Ee, en son kazanılan bu var bende.
Kasım hedefi. Kasım hedefi.
Kasım hedefi henüz kazanılmamış.
Henüz kazanılmadı. Düğme. Yarışmalar. Başlık. Yarışma tamamlandı. Henüz kazanılmadı. Düğme. Özel başarılar. Birlik hedefi. Düğme. Dünya Kadınlar Günü hedefi. Düğme. Aylık hedefler. Başlık.
Ee, ve arkadaşlar e, bir de şunu ekleyeyim. Yani eğer etraflıca öğrenmek istiyorsunuz e, e, bunun hakkında, diyelim Şubat hedefini öğrenmek istiyorsunuz.
Şubat hedefi. Düğme.
Çift dokunuyoruz.
Seçilen. Kapat. Düğme. Dönerek görüntüye giren ışık. Şubat hedefi bu ödülü, Şubat iki bin yirmi bir boyunca sekiz antrenman yaptığınız için kazandınız.
Evet, detaylı söylüyor burada. Kapatalım bunu.
Dö- kapat. Düğme. Kapat.
Tek yani burada değil, tüm e, aylarda öyle detaylı e, her şeyi söylüyor bize.
Seçilen Şubat hedefi. Düğme. Mart hedefi. Düğme. Nisan hedefi. Düğme. Temmuz hedefi. Düğme. Kasım hedefi. Henüz kat. Halkaları kapatın. Başlık.
Kasım henüz kazanılmamış.
Yeni hareket rekoru. Düğme. Yeni egzersiz rekoru. Hareket hedefi yüzde iki yüz. Düğme.
Evet, bunların yani hepsi kazanılmış. Etraflıca e, gidip öğrenebilirsiniz.
Hareket hedefi yüzde üç yüz. Dü- hareket hedefi yüzde dört yüz. Yeni hareket hedefi. Düğme. En uzun hareket serisi. Düğ. Mükemmel bir hafta. Hareket. Düğme.
Mükemmel bir hafta hareketi de var arkadaşlar.
Mükemmel bir hafta. Egzersiz. Henüz kazanılmadı.
Bu kazanılmamış.
Düğme. Mükemmel bir hafta. Duruş. Düğme. Mükemmel bir hafta. Tüm aktiviteler. Henüz kazanılmadı. yüz hareket hedefi. Düğme. üç yüz altmış beş hareket hedefi. Henüz kazanılmadı. Düğme.
yüz hareket hedefi, kazan hedefi kazanılmış ama öbürleri hiçbir kazanmamış arkadaşlar.
beş yüz, bin hareket, bin iki yüz elli hareket hedefi. Henüz kazan, bin beş yüz hareket hedefi.
Henüz.
Henüz, bin yedi yüz elli hareket hedefi. iki bin hareket hedefi. Henüz kazan, mükemmel bir ay. Düğme.
Mükemmel bir ay hedefi de var burada arkadaşlar.
Mükemmel bir ay. Henüz kazanılmadı. Antrenmanlar. Başlık. yedi antrenman haftası. Düğme.
yedi antrenman haftası. Burada arkadaşlar yedi gün boyunca antrenman yaptığınızda size yedi gün antrenman haftası bir ödülü veriyor.
İlk eliptik bisiklet antrenmanı. Düğme.
Evet.
İlk kürek çekme antrenmanı. Düğme. İlk yürüyüş antrenmanı. Düğme. Eliptik bisiklet antrenmanı rekoru. Düğme. Sayfa üç eğik çizgi üç. Ayarlanabilir.
Şimdi bu sayfa, biz de üçüncü sayfadayız.
Değeri ayarlamak için tek parmağınız.
İkinci sayfaya gidelim.
Eliptik bisiklet sayfa ayarlanabilir. Eliptik sayfa üç eğik çizgi sayfa iki eğik çizgi üç.
Tek parmağımızla aşağı kaydırarak. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. iPhone'da fitness uygulaması var ve orada e, uzaktan e, spor, yani bir hocayla spor yapabiliyorsunuz. E, ama benim bildiğim kadarıyla bu uygulama e, bizim ülkede çalışmıyor. E, Azerbaycan'da daha doğrusu çalışmıyor. E, ve orada da ödüllerinizi görebilirsiniz. E, yani onu söyleyeyim. Yani burada şöyle bir şey yapıyor size.
Aktivite verilerinizi paylaşmaya başlamak için iPhone'unuzda fitness uygulamasını kullanın.
Evet. E, bir arkadaşla paylaşmak istiyorsunuzsa öyle yapmalısınız. Ama ben fazla onu e, çok kullanmadım. Onun için anlamadım fazlası.
Aktivite bir, sayfa iki eğik çizgi üç, ayarlanabilir, sayfa bir eğik çizgi üç.
Fazlasını. Bir, birinci sayfaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci sayfamızda şöyle bir şey var. Ee, yaptığımız bugünkü hareketlerin yani özeti kısacası. Ee, kaç kilokalori, saat kaçta kaç kilokalori yaktınız, saat e, kaçta e, ne zaman böyle aktif oldunuz onu gösteriyor.
Aktivite, başlık.
E, kaç adım attınız, e, mesafe kaç onu gösteriyor. Şimdi onu e, size göstereceğim.
Ak, halkalar, aktivite, başlık, halkalar, hareket, yüzde beş, egzersiz, yüzde beş, duruş, yüzde yedi.
Evet, e, böyle.
Hareket, yüzde altı, egzersiz, hareket, yüzde altı, on dört eğik çizgi iki yüz on.
yüz altı e, e, saniye.
Hareket, yüzde altı, on dört eğik çizgi iki yüz on.
yüzde altı e, iki yüz on kaloriden.
Egzersiz, yüzde altı, üç eğik çizgi kırk beş.
E, kırk beş dakikadan yüzde altı burada.
Duruş, yüzde on, bir eğik çizgi on.
Duruş. E, on saatten e, yüzde on yani olmuş henüz.
Gece yarısı, on dört kilokalori.
Ve burada e, artık e, gün yani gece yarısı olduğundan e, bizde e, işte e, kaç kilokalori yaktığınız gösteriyor.
Aktivite, başlık.
E, on dört kilokalori yak, yakmışım.
Aktivite, duruş, yüzde on, gece, sıfır otuz, sıfır kilokalori.
E, evet ve burada arkadaşlar saat e, yani sağa kayarak saatleri size söylüyor. Kaç kilokalori yaktığınızı söylüyor. Ve e, tekrardan aynı saatler geliyor. E, yani şu saatte de kaç hmm, kaç aktiflik yapmışsınız, yani saat kaçta aktif olmuşsunuz.
Aktivite, başlık.
Onu da gösteriyor size. E, şimdi e, böyle DigiCround e, düğmesiyle en sona gidelim. Çünkü burada uzun oluyor saatlerle dolaşmak. Yani saat e, listesi çok. E,
Hedefi değiştir.
yani aktif, kaç saat aktif oldun falan, onların listesi çok. Şimdi
Sayfa bir eğik çiz, hedefi değiştir.
hedefi değiştir diyor. Ben buna döneceğim. Ee, şimdi başka bir şey göstereyim size. Sola kayıyoruz.
Haftalık öz, çapraz antrenman, on bir kilokalori, düğme.
E, çapraz antrenman, yani en son açmıştık ya, onu işte özetliyor.
Çıkılan kat sıfır.
Çıkılan kat sıfır.
Toplam mesafe sıfır metre.
Toplam mesafe sıfır metre şu anlık.
Toplamadım sıfır.
Toplamadım sıfır. Yani arkadaşlar e, burada işte bunları gösteriyor. Sağa kayıyoruz.
Top, çıkıp, çap, haftalık, hedefi değiştir.
Haftalık özet. Bu şu demek arkadaşlar. Yani e, yedi gün boyunca ne kadar yani aktivite yapmışsınız, onları sayıyor size ve e, pazartesinden itibaren size bildirim geliyor onun hakkında.
Aktivite, başlık. Aktivite, başlık.
Şu an
Haftalık özet.
yani e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, diyelim ki e, pazartesi günü kaç kilo, kilokalori yaktınız onu gösteriyor. Salı günü de aynı şekilde. Yani böyle böyle gösteriyor ve e, en sonunda pazartesi galiba ya da pazarın akşamı toplam kilokalori e, geliyor.
Aktivite, başlık.
Yani kaç kilokalori yaktınız, toplam adım e, kaç olmuş, hepsini e, topluyor bir arada ve e, bu haftalık özeti gözetliyor. E, şimdi hedefi değiştir var.
Aktivite, başlık. Hedefi değiştir. Hedefi değiş. Vazgeç, düğme.
E, vazgeç diyor. E, şimdi
Hareket hedefi, iki yüz on kilokalori, ayarlanabilir.
hareket hedefi iki yüz on kilokalori ayarlayabilirsiniz arkadaşlar buradan.
Değeri ayarlamak için vazgeç, düğme.
Tek parmağınızla yukarı aşağı kaydırarak.
Sonraki, düğme.
Sonraki
Vazgeç, düğme. Egzersiz hedefi, kırk beş dakika, ayak, vazgeç, düğme.
egzersiz hedefi kırk beş dakika. Buradan da ayarlayabilirsiniz.
E, sonraki, düğme. Vazgeç, düğme. Duruş hedefi, on saat, ayarlanabilir. Vazgeç, düğme.
E, duruş hedefini de ayarlayabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar.
Dur, tamam, düğme.
Tamama basıyoruz.
Aktivite, başlık.
Ve e, yani böylelikle aktivite uygulamamıza dönmüş olduk. Aktivite uygulamasından da arkadaşlar bu kadar. E, geçelim. Benim en sevdiğim uygulama e, nefes uygulaması.
Saat kadranı, sıfır on sekiz ve on üç saniye.
Bulalım.
Ana ekran, aktivite, düğme.
Bir saniye.
Harita, düğme, hava, k, k, kronometre, mail, mi, mesajlar, motife, müzik, müzik, nefes, ana ekran, nefes, düğme.
Evet, bulduk. Nefes uygulamasına giriyoruz.
Nefes, başlık.
Ve arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor bizim? Nefes uygulamasında
Nefes alma süresi bir dakika, ayarlanabilir.
e, nefes alma süresi bir dakika.
Nefes, başlık.
Yani bir dakika boyunca ben nefesimi alıp vereceğim. E, ve
Bugün sıfır dakika. Başlat, düğme.
e, başlat butonu bastığımızda e, böyle size e, uyarılar gelecek e, ve küçük küçük dokunuşlar olduğunda yani ben onu hissedeceğim. Ben nefesimi alıp aralarda vereceğim. Şimdi e, zaten e, dinleyeceksiniz bu uyarıyı.
Nefes.
Bugün sıfır. Başlat. Düğme.
Başlatıyorum.
Başlat. Rahatlayın ve dikkatinizi nefesinize odaklayın. Şimdi bileğinizin dokunuşlarına uygun nefesler alın. Dokunuşlar arasında nefes verin.
Ve arkadaşlar e, bitti. Böyle bir sinyal e, geldiğinde e, artık egzersiz bitmiş demektir.
Özet, başlık.
Şimdi özetine bakalım.
Şu ana kadar bir dakika.
Bir dakikalık yapmışım şu ana kadar.
Kalp atış hızı yetmiş yedi ve eğik çizgi D K.
Kalp atış hızını gösteriyor.
Yeniden nefes al. Düğme.
Yeniden nefes al diyor. Şimdi arkadaşlar bir de şunu ekleyeyim size. Ben yedi kere nefes aldım. Bunun ayarlara girip daha az yapabilirsiniz bir de. E, diyelim ki ayarlara girdiğinizde nefes uygulamasını buluyorsunuz. Orada nefes sıklığı var. E, oradan nefes sıklığından işte geliyor beş kere, altı kere, yedi kere, sekiz kere, dokuz kere, en e, yüksek on kere. E, on kere bir dakika boyunca nefes alıyorsunuz. Tabii ama e, biraz aralar e, kısa olacak. Yani bunun gibi biraz uzun olmayacak. Bunu da eklemiş olalım. E, bugünlük e, bizim videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu e, beğenirsiniz. Videomuzu paylaşmayı, e, beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Süre, durdur, düğme.